Ee, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Hem dernek ismini hem de e, görevinizi ve mesleğinizi öğrenebilir miyiz?
Ben Ali Arslan, Tunceli Bedensel Engelliler Destekleme Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda Tunceli Devlet Hastanesi'nde de e, santral memuruyum. yirmi altı yıllık memurum. E, bir vasfım daha var. Türk Halk Müziği sanatçısıyım. Kendim yazarım, kendim e, bestelerimi yaparım ve bir de albümüm vardır. Aslında bu kent engelli dostu bir kenttir normalinde. Fakat ihmal edilmiş bir kenttir. Şimdi yıllardan beri ihmal edilmiş. Gerek, gerek yerel yönetimler, e, gerek merkezi yönetimler tarafından e, geçmişte bunlar ihmal edilmiş. Halen de ben yerel yönetimde ihmal edildiğini düşünüyorum. E, geçenlerde de bahsettim. Aslında yasal olarak yapılması gereken birçok şey vardır. İşte ülkemizdeki şu an yürürlükte bulunan engelliler yasası gerçekten kıymetli bir yasadır. Hani e, uygulanabilirlik yanı tam uygulansa kıymetli bir yasadır. Şimdi ilimizde de sorarsan e, ilimizde henüz e, birçok eksiğimiz vardır. Örneğin yani bu kentin e, en başta trafik sorunu olmak üzere engelli rampalar e, eksiktir. Trafikteki arkadaşlarımızın e, gerçekten bazı bazen umursamamazlık tavrı vardır. Yani getirip engelli yollarını kapatmak, işte engelli e, rampalarını kapatmak, kaldırımlara park etmek. E, ilimiz merkezinde sinyalizasyon eksikliği de vardır. Onu da söyleyeyim. Geçen gün de zaten ben bahsetmiştim. E, şarj istasyonları yönünden e, şu an ilimizde bir tek engelli şarj e, te, engelliler için tekerlekli şarj istasyonu vardır. O da derneğimizin önündedir. Tunceli Bedensel Engelliler Destekleme Derneği'nin önündedir. Aslında biz e, çok erken bir zamanda engelli dostu olabilecek bir e, iliz. Fakat ihmal ediliyoruz. Yani yerel yönetimler tam anlamıyla e, gerekli bütçeyi ayırmıyorlar nedense. E, ilimizde de hani engellilerin başka da sorunları var. Sadece hani altyapı sorunu değildir. E, şey vardır, sen söyle, bakımla ilgili sorunlar vardır, ulaşımla ilgili sorunlar vardır. Ee, bir, bir sürü sorun vardı yani.
Bugün şehrimizde, kentimizdeki engelli dostlarımız, arkadaşlarımızla bugün bir kahvaltı etkinliğinde bir araya geldik. Onlarla birlikte olmak, onları ağırlamak çok keyif vericiydi. Dersim Belediyesi olarak zaten şu ana kadar hem engelli dernekleri üzerinden hem de bireysel talepleri üzerinden engellilerimizin bütün taleplerini karşılamak, onlara yardımcı olmak, aynı zamanda şehirde altyapı ve diğer hizmetleri de ön plana almak gibi çabamız var zaten bizlerin.
Ee, henüz e, daha bütün toplu taşıma araçlarında dönüşüm sağlanmamıştır. Yani bir kere bunların dönüşüm sağlanması gerekiyor. Engelli rampalar duraklarda tam yoktur. Otobüs duraklarla ilgili yine bir sıkıntı vardır.
Yani düşün, e, otobüs yanaşsa da engelli rahat sandalyesiyle binemiyor. E, binse bile dahi o araçta yer edinemiyor. Neden? Çünkü daha dönüşüm sağlanmamıştır.
Engellilerimizin taleplerini burada bizler de dinledik. Dernek başkanlarımız ve bireysel taleplerini. Yani otobüslerimizden bir engelli rampaları zaten var hali hazırda. Onu öylesi bir sıkıntı olduğunda hızlı bir şekilde müdahale ediyoruz. Engelli rampaları, ulaşım araçlarımızı, engellilerimizi, yaşlılarımızı yoğun bir şekilde kullandığı için. O yüzden ona hızlı müdahale ediyoruz. Şu anda var olan otobüslerimizde engelli rampalarımız mevcut zaten.
Şimdi öncelikle Atatürk Mahallesi'nde olan ışıklar var ya, trafik ışıkları. Trafik ışıklarının oraya bir kere öncelikle sesli sinyalizasyon sisteminin konulması lazım. Sesli uyarı sistemi. Çarşı merkeze yine eğer e, hani teknik e, olarak tam bilemeyeceğim, çarşı merkezine de yine bir trafik ışıklandırmasının yapılması. Ayrıca zamanda sesli sinyalizasyon sisteminin yapılması gerekmektedir.
Ee, aynı zamanda sinyalizasyona dair bir talepleri olmuştu. Ama tabii bu sinyalizasyon kısmında karayollarına bağlı yollar olduğu için Işıklandırma Trafik Komisyonu ve karayolları eliyle gerçekleşiyor. O yüzden ona e, pek müdahale etme şansımız yok ama ilgili şube müdürüne bu talebi iletmek tabii ki bizim aynı zamanda e, şeydir, biz, bizlerin görevidir zaten.
Cumhuriyet Mahallesi'nde bir olmak üzere, Atatürk Mahallesi'nde de iki tane olmak üzere iki tane şarj aleti gerek. E, engelliler için, engelli sandalyeler için, akülü sandalyeler için şarj aleti gerekmektedir. E, yani reklam olmasın ama petrollere konulabilir, marketlerin önüne konulabilir. Hani ben isim vermeyeyim. Hani noktasını bize sorarsalar biz bunu zaten sorarız.
Ee, diğer diğer taleplerinde bir de şarj istasyonu talepleri vardı. Zaten dernek başkanlarımızla bununla ilgili görüşme yapmıştık. Yani bunu nasıl tem, temin edebiliriz, nasıl e, uygun yerlere koyabiliriz diye onunla ilgili de çalışmalarımızı başlattık, başlatıyoruz zaten.
Belediyenin girişindeki rampa gerçekten içler acısı bir rampadır. Yani bunun tez elden çözülmesi lazım. Ee, diğer bir şey de ilimizde sadece iki tane yerde engelli tuvaleti vardır. İnanın ki hani özel sektör, resmi kurumlar bilemeyeceğim. Bazılar uygun hale gelmiş, bazılar daha henüz gelmemiş de. Bir tanesi bizim kendi derneğimizde vardır engelli lavabosu. Bir tanesi de e, Grand Şaroğlu'nda vardır engelli lavabosu. Yani engellilerin rahat girebileceği bir yer. Birçok daha henüz birçok e, lokantaya giremiyor engelli arkadaşlarımız. Yani gidip dışarıda duracak, e, yemek isteyecek, yemek dışarı gelecek. Giremeyecek, giremiyorlar birçok yere.
Aynı zamanda belediyemizin giriş kısmında da uzun daha önce de bir talepleri vardı engelli. Bizlerin de fark ettiği, müdahale etmek istedik. Onunla ilgili çalışma da başlattık. Belediyemize bina, hizmet binasına daha rahat ulaşımı sağlayabilmeleri için bir, bir asansörlü veya rampa şeklinde bir engelli parkuru oluşturacağız. Orada bir engellilerimiz de belediye hizmet binasına daha rahat ulaşımını sağlayacağız.
Şimdi nedense engelliler sadece şuradan soruluyor.
üç Aralık'tan üç Aralık'a soruluyor. Bir. İkincisi de on on altı Mayıs aralığı eğer hatırlarsalar soruyorlar. Oysa biz sadece bugünleri istemiyoruz ki. Biz diyoruz ki hayatı biz birlikte yaşayalım. Birlikte kolaylaştıralım, birlikte e, var olalım. Yani beni üç Aralık'ta hatırlamışsın, hatırlamasan da olur. Evet, üç Aralık bir e, farkındalık günüdür. Biz sadece bizle yet- yetinmek istemiyoruz. Biz sizinle, toplumla yetinmek istiyoruz. Toplum olmadan biz yokuz, biz olmadan toplum yoktur.
Yani aynı zamanda şunu da belirtmek isterim. Dersim Belediyesi olarak biz sadece bu etkinliği üç Aralık gününe denk getirerek böyle bir araya gelme amaçlı gerçekleştirdik ama aynı zamanda belediyemiz yılın her günü, her anı, her zaman engellerimizden gelen talepleri karşılamakla mükelleftir zaten. Aynı zamanda zaten derneklerimize de yoğun ilişki içerisindeyiz. Diğer günlerde de her türlü engelli talepleri dernek üzerinden de olsa karşılamak gibi bir hizmeti zaten sunuyoruz. Bundan sonra da bunu bir sadece bir üç Aralık değil, dün de yaptığımız gibi bugün de üç Aralık'tan sonra da her güne yayacak şekilde engellilerimize katkı sunmak, onların yanında olduğumuzu, ortak yaşam alanımızı onlarla birlikte paylaşıp onlara en uygun yaşam alanları sağlamak bizlerin görevidir.